Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkesin merakla beklediği Bay Yanlış dizisinin ilk tanıtım fragmanı bu akşam yayınlandı. Bay Yanlış dizisinin ilk tanıtım fragmanı tarihli bir tanıtımdı ve 26 Haziran Cuma akşamı Fox TV'de yayınlanacak. Herkesin merakla beklediği Bay Yanlış dizisinin başrollerinde Can Yaman ve Özge Gürel oynuyor. Herkes dizini merakla bekliyor. Fragmandan da görüldüğü üzere çok rengarenk, cıvıl cıvıl tam bir yaz dizisi olan Bay Yanlış için geri sayım artık başlamıştır. Biz de sizler için fragmanı yayınlayamasak da fragmandan olan görüntüleri video şeklinde toparlayarak sizlere iletiyoruz. Umarız beğenirsiniz. Bay Yanlış hakkında tüm gelişmeler, tüm güncel haberler kanalımızda yer alacaktır. Bunun için bizi takipte kalmayı ve kanalımızın bildirim zilini açmayı ise unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.